Hepinize merhaba arkadaşlar. Kalp Yarası dizisinde neler olacak? Ferit dediğini yaptı, Hande'yi hapse koydu. Ayşe annesinin doğduğu evden kısa sürede gidecektir. Mirza Ayşe'den hoşlandığını fark edecek. Mirza Şahin dedenin, Ayşe'nin böbreklerini almasına izin vermeyecek. Ayşe Ferit'e tekrardan dönmek isteyecek ancak, şimdi ise Ferit Ayşe'yi istemeyecek. Ferit ne kadar inatta yapsa Ayşe'yi hala çok seviyor, kısa sürede tekrardan birlikte olacaklar. Betül Hande yüzünden, Yaman'dan kısa sürede ayrılacak. Zümrüt Hande'yi artık kızı gibi görmeyecek. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Kalp Yarası dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.